Selamun Aleyküm arkadaşlar, merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz değerli kardeşlerim. Bir insan her nerede yaşıyorsa yaşasın, isterseniz ABD'de, isterseniz Çin'de yaşasın, isterseniz bir dağ başında yaşasın. Nereden geldiğini unutmamalıdır. Yani nereden geldiğini unutmamalıdır. Değil ki dedelerimizin yanlış bildiklerini onaylamamız değil. Yani insan kendi atalarını unutmamalıdır. Bunu niye söylüyorum arkadaşlar? Şimdi bizler artık eskisi gibi mesela oturup da bir soğan kırıp da yemiyoruz. Yani öyle her şeyimiz özel, her şeyimiz nizam olmalı. Misal eskiden biz yerde otururduk. Halen de oturuyoruz gerçi. Yani biz ama Japonlarda öyle bir şey yok. Çinliler halen kendi kültürlerini ellerinden geldiği kadar sürdürebiliyorlar. Hintliler. Misal. Mesela bizler Türkiye'de yaşayanlar, yani Türkiye'de yaşayanlar diyorum, hani bunun içinde birçok farklı insan da olabilir. Zenciler de artık Türkiye'de var. Afganlar var, Suriyeliler, Kürtler, Türkler hepsi kardeştir zaten. Benim anlatmak istediğim şey bu. Yani gerçekten bizde böyle bir laf var Kürtçe. Diyor ki hani ne olursa ol kökün seninledir. Yani kökün seninledir. Yani insanın kökü insanladır. Tabii ki komşuluklara bakıyoruz arkadaşlar. Komşuluklar %5, %10 oranında kaldı. Biz hangi duruma bakarsak bakalım biz çok gerideyiz toplum olarak yani. Onu da iyice düşünmemiz gerekiyor. Yani ne desek, ne yapsak, nasıl düzeltebilsek onu bilmiyorum. Hani bizim sadece çözeceğimiz bazı konular var. Misal komşumuz açken tok yatanlar bizden değildir kelimesi Hz. Peygamber zamanındaki bir komşuluk tarzı yani. Komşuluk tarzı nasıldı Hz. Peygamber zamanında? Komşusu aç olduğu zaman bir Müslümanın tok yatması çok kötü bir şekilde eleştirilirdi. Bugüne geliyoruz. Bugün de böyle bir kelime atasözü çıkıyor ortaya. Yeni atasözü nedir? Gemisini kurtaran kaptandır. Kendisini kurtaran kaptandır. Hani ailen için ne yaparsan yap mübahtır. Aç kalmayasın diye yalan söylesen de bir şey olmaz. Bunları millete dayatıyorlar. Yani nerede nereye geldik? Yani 1500 sene içindeki temiz bir toplumun bugün herkes kendine Müslüman oluyor yani. Müslümanlık paylaşımdır. Müslümanlık birlikte olmaktır. Yani bir kurban kesildiği zaman o kurbanın eşit şekilde dağıtılmasıdır. Hepsini bir kişiye verip sevdiğim için bir kişiye böyle değildir yani. Herkes kendi Gerçi böyle bir sistem de var. Herkes kendi çevresini doyurduğu zaman zaten sorunlar da bitiyor da. Yani bu şekilde olmamalıdır. Yani diyelim ki böyle A tarikatı, B tarikatı. Herkes kendi çevresine daha fazla yükleniyor. Bunu söylemek istiyorum. Mesela yolda kalmışlar, köprü altlarında yatanlar, sokakta yatanlar. Şimdi hava yaz olduğu için pek dikkat etmiyoruz ama ben kendim Diyarbakır'da gezdiğim zaman yollarda resmen insanlar, bazı insanlar yerde yatıyorlar. Van'da bir aile misal parka taşınmış. Kirasını ödeyemediği için taşınmış yani. Peki o sitelerde insanlar birleşip de onlara bir iyilik yapamazlar mıydı yani? O kadar zengin insan var. Tabii fakirlerden istenmez ki yani. Fakirin kendi derdi kendine yeter. Peki oradaki zenginler yok mudur? Orada bir muhtar yok mudur? Bir belediye başkanı yok mudur? Hani ya da bir iş adamı yok mudur? İşte biz bu konuları gündeme getirdiğimiz için bazı insanlar bizi sevmeyebilir. Ama gerçekliktir. Kur'an'a uygunluktur. İslam'a da uygunluktur. Hadislere de uygunluktur. E peki bu konular açıldığı zaman neden bazı insanların yüzü ekşiyor? İhtiyaçtan fazlasını verin ayetini duyduklarında neden duymamazlıktan geliyorlar? Allah ne diyor? Eşit olasınız diye diyor. Peki bu ayetleri neden görmezlikten geliyorlar? Yani diyorlar ki görmeyelim, sorumlu olmayalım. Anlatan kişi de anlatınca o kişi duymuş oluyor. Kur'an'ın ayetini duymuş oluyor ve mükellef oluyor. Mükellef ediyorum ben videolarda insanları böyle. Mesela bunu duyan herkes mükelleftir. Yani duymamıştım. Valla ben bilmiyordum. Öyle bir şey yok. Herkes duyuyor. Onun için benim videolarım riskli arkadaşlar. Riskli videolar. Yasaklanabilecek <laughs> videolar. Yani onun için izlerken bari dikkat edin yani. Hani ben bunu anlatabilirsem iyidir. Yani anlatabiliyorsam iyidir. Anlatamıyorsam da zaten anlayanlar anlıyor da. Ben nasıl daha fazla açıklamasını yapayım? Böyledir arkadaşlar. Yani geçmişte birçok insan yaşayıp vefat etmiştir. Bunun içinde veli insanlar, evliyalar, birçok insanlar, kötülük yapanlar ve iyilik yapanlar. Ve işte bu yani dünya kimseye kalmadığını ortadadır. Yani biz kabirlere baktığımız zaman aslında kabirler bize bazı şeyleri hatırlatır. Ya geçmişte işte bu Ali Paşa'ydı. İşte bu sultandı. İşte bu Osmanlı İmparatoru'du. İşte bu Roma'nın imparatoruydu. Sezar'dı. Misal yani. E peki onlar o zamanın insanları ne kadar da zengindiler değil mi? Ne kadar da keyif içindeydiler. Peki kaç sene yaşadılar?
Ve kaç senede dünyada hükümdar oldular. Yani onun için Allah-u Teala diyor ki mülk Allah'ındır. Allah bize orada gerekenleri söylüyor. Yani malınızla böbürlenmeyin, dağıtın ve bu sınavı geçin diyor. Peki insanoğlu ne yapıyor? İnsanoğlu da şeytanın verdiği vesveseyle ben bunu verirsem zarar ederim. Çocuğum rızkı kalmaz. Ben bunu verirsem evsiz kalırım, dışarıda kalırım, sokakta kalırım. Ben bu yardımı yaparsam ileride belki ben param biter. Birçok vesvese, bin bir tane vesvese veriyor şeytan ona. Eğer ki bir insan yardımlaşmaya niyeti olduğu zaman. Evet. İşte o şeytan onların peşini bırakmıyor ölene kadar. Öldükleri zaman da o para torunlar arasında, çocuklar arasında paylaşılıyor. O para helal mi kazanılmış, haram mı kazanılmış çocuklardan istenmiyor. Dededen isteniyor. Giden dededen isteniyor. Geriye kalan çocuklar onu gece kulüplerinde mi yiyecekler? Kumar masalarında mı? Artık iyiliğe mi kullanacaklar? O da torunlara kalmış bir şey. Hani dede onlara bıraktığı mirasın artık kendisi o günahı çekecek veya sevabı, hayırdan kazanmış hayır. Veya zekatını vermişse doğru dürüst hayırlarını yapmışsa da ayrı mesele. Tabi Allah Teala diyor ki ihtiyacınızdan fazlasını verin. İhtiyacınızdan fazlasını, ihtiyacınızı alın ve fazlasını verin diyor. Ve bazı insanlar şöyle buyurdular. Biz zekat verince mallarımız azalacak ey Muhammed. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki mallarınız çoğalacaktır Allah'ın katında. Siz korkuyorsunuz. Allah'ın size rızık vermesinden korkuyorsunuz. Aslında ben bunu çok dikkat ettim arkadaşlar. Misal bir gün bir yardım yapıyorum. Elimden tabii bütçeme göre bir yardım yapıyorum. Yemin ediyorum biraz zaman geçiyor, bakıyorum ki işlerim daha iyi gitmeye başlıyor. Gerçekten bu böyle. Diyelim ki bazı insanlar cimrilik yapıyor, vermiyorlar, para vermiyorlar. Başlarına öyle bir bela, öyle bir hastalık geliyor ki o Allah için vereceği para hep kazaya belaya gidiyor o paralar. Kaza, bela ve strese gidiyor. Gerçekten de Allah-u Teala işini iyi biliyor. İyilik yapan iyilik bulur kelimesi doğrudur. Ve binlerce şehit bu toprakların altında yatıyor ve veli, evliya. Bunlar bize ne anlattılar? Kitaplar, semavi kitaplar bize ne anlattılar? İyiliği anlattılar, paylaşmayı anlattılar. Hz. Peygamber'in hayatını misal verelim. Hiçbir zaman para toplamadı, para için esir olmadı. Ona ne altınlar verdiler davasından vazgeçmesi için. Dağlar dolusu altın vermeye niyetleri vardı. Mekke'nin en güzel kızlarını ona vermeye niyetleri vardı. Bazı insanlar diyor ya, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kadınları çok seviyordu. 13 tane evliliği vardı. Sana ne? 13 tane mi var? 20 tane mi var? Sana ne?
Alan razı, veren razı. İsteyen istemiş almış, o da onu istemiş almış. Yani bunun hesabını mı yapacağız, kitabını ne yapacağız? Ben buna bakıyorum. Hazreti Peygamber insanlara ne kadar destek oldu maddi konularda, yardım konularında. Kendi mal ve mülkünü birçoğunu eşinin, Hazreti Hatice annemizin malından, Ebu Bekir'in, Ömer'in birçok malından fakirlere veriyordular. Her cuma günü bu yardımı yapıyordular. Her cuma günü bu hayrı yapıyordular. Salat. Salat demek yardımlaşma demektir. Cuma gününün yardımlaşma için seçilen bir gündür İslam için, Müslümanlar için. Peki cuma günü ne yapılıyor? İyi bakalım etrafımıza, iyi bakalım. Cuma günü kazancımıza kazanç ekliyoruz. Yani daha fazla para ekliyoruz. İşte bu. Aslında cuma günleri para vermemiz gerekiyor. İnsanlara yardımcı olmamız gerekiyor. Etrafımızdaki insanlar olur, başka şeylerde olabilir. Hani fark etmiyor. Hani sonuçta insanlara yardım etmek lazım. Misal Afrika'da da insanlar fakir olabilir. Birçok dünya ülkesinde de olabilir. Çevremizde de tanıdığımız olabilir. Yani bu dünyanın mülkü dünyada kalacak. Çünkü Firavun o kadar ahirete yolculukta kendi altınlarının onu koruyacağını düşünmüştü. Yani ne oldu peki altınlar? Altınlar bir zaman sonra çıktı yani, çıkardılar o altınları. Karun'un hazinesi nerede? Karun'un hazinesi yerin dibine batırılmıştır. Karun gibi. Kendi parasıyla böbürlenen bir insandı. Ve Allah'ın gücünü görmeyen bir insandı ve emirlerini uygulamayan bir insandı. Peki bu kişinin parası ile Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın parasıyla aynı mıdır? Saltanatı aynı mıdır? Allah için yapılan Hazreti Süleyman'ındır. Hani peygamberlerin içinde de zenginler vardır. Ama bu zenginler diğer zenginlerde ayıran nokta. Allah'ın verdiğini biliyor. Allah'a şükrediyor, Allah'a dua ediyor, Allah'a hamd ediyor ve Allah'ın verdiği paraları halkına da veriyor. Misal Süleyman Aleyhisselam kendi krallığında, kendi hükümdarlığında, kendi kavminin şehirlerindeki bütün insanlara eşitçe para dağıtıyordu ve insanlar hepsi adaletli bir şekilde yaşıyordular. Bir tane Süleyman'ın devletinde, Yahuda devletinde bir tane fakir yoktu, dilenci yoktu. Hepsi çok zengindiler. Eşitçe dağıtılıyordu paralar. Süleyman Aleyhisselam kendi krallığında kralken, imparatorken, kralken ve kendi maaşını çalıştığı kadar alıyordu yani. Orayı kendisi için kullanmıyordu. İşte peygamberlerin özelliği budur. Zengin de olsalar, fakir de olsalar her zaman gönülleri fakirlerle, mazlumlarla beraberdir. İşte aramızdaki fark budur. Hz. Mehdi Aleyhisselam da böyle olacak. Hz. Mehdi böyle olmuyorsa altın Torba torba altın, kamyon kamyon altın hadisi vardır insanlara verecek. Kimse demesin ben Mehdi'yim yani. Böyle bir yürek yoksa ama olabilir. Veli kul olabilir insan. Veli kul, insan iyi kul olabilir yani. Kerameti de olabilir, rüya ilmi de olabilir, batın ilmi de olabilir. Ama biraz daha böyle yöneticilik olmalıdır. Yani verdiği zaman gönlü acımayacak yani. Böyle gerçekten mert kardeşlerimiz bu işin içinde belki ön plana çıkabiliyor. Geri kalanlar tabii ki zaman içerisinde belki cimri insan mert olur, mert olan cimri olur. Onu da bilemeyiz. Ama Allah gerçekten Mehdi Aleyhisselam'ın çok mert bir insan olduğunu söylüyor yani. Hazreti Peygamber Efendimiz gibi mert, Yusuf Aleyhisselam gibi mert, birçok peygamber gibi mert olacağını söylüyor yani. Hani cimri bir insan beklemememiz gerekiyor. Yani cimri bir insan çıkıp da bize halife olsa hani kesinlikle bizi tam süründürür yani ya. Tam süründürür bütün insanları ya. Eşitsizlik yapar. Ama Kur'an'a göre olacak, eşitlik gelecek. Eşitlik yapacak arkadaşlar. Allah razı olsun diye.